O benim olacak.
O da neydi öyle? Her neyse, bugün harika bir gün olacak.
Gece gibi güzel, gün gibi ışıl ışıl. Gözlerine bakınca nefesini keser. Hanımefendi, o bir hanımefendi. Tıpkı bir melek gibi görünüyor. Hanımefendi, o bir hanımefendi. O kediciye sanki vurulmuş gibiyim ben. O benim hanımefendi. Evet, hanımefendi.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz.
Ne zaman istersen.
Gumball, neler oluyor?
Tıpkı senin söylediğin gibi insanlar bütün gün etrafımda pervane oldular.
Merhaba yeni kız. Nasıl gidiyor?
Aa, güzel olmaya bayılıyorum. Sen de denemelisin.
Darwin sana bunu vermemi istedi.
Saat altıda mide mahvedici atlı karıncanın orada buluşalım. Sonuna da bir öpücük işareti yapmış. Ne kadar erkeksi.
O bir aşk mektubu. Senin bir kız.
Bu kadar çok şikayet edersen yüzünde kırışıklıklar oluşur. Ve asla benim kadar güzel olamazsın. Bak bana.
Geldi. İnanmıyorum, geldi.
Evet, hazır mısın Darwin?
Adımı biliyor.
Bu harika olacak. Hadi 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 hadi.
Aa, biraz çabuk olduğunu biliyorum. Umarım tuhaf olduğumu düşünmüyorsun.
Hayır, düşünmüyorum.
Kadere nasıl karşı gelebilirim ki?
Evet, bu harika olacak.
Hayır, aa, benim demek istediğim...
Ne?
Seni seviyorum.
Aa!
Pekala. Demek ki güzelliğin bedeli buymuş.
Benim kız olduğumu sanıyor ve beni sevdiğine inanıyor.
Ona doğruyu söylemek zorundasın. Öyle değil mi güzel şey?
Bunu yapamam. Kalbi kırılır. Ayrıca diğerlerine gerçeği söylerse bütün gücümü kaybedebilirim. Ama eğer bu oyunu iki bin yıl daha devam ettirirsen belki Darwin başka bir kıza aşık olur.
Ya olmazsa?
Aa,
Hı? Anais, bu güzel arkadaşının adı nedir?
benim baba.
Merhaba, benim baba. Yabancı mı?
Ha.
Ee, merhaba millet. Bunu söylemesi benim için çok zor. Ama söylemek zorundayım. Ben buradan ayrılıyorum.
Hayır gitme ama neden?
Çünkü Avrupa Kralı kaçırıldı. Ve benim yardımıma ihtiyaçları var. Çünkü ben çok güzelim.
Her şeyi mahvetmeden önce şu otobüse binsen iyi olacak. Balon yanında mı?
Evet, bu harika bir fikirdi. Ben bu Elmore hikayesini tek başıma asla düşünemezdim.
Unutma, bunu senin için yapmadım.
Merhaba millet.
İşte geliyor. Hadi çabuk ol. Bu plan daha başından ümitsiz görünüyor.
Bugün harika bir gün. Yepyeni bir kız arkadaş sahibi olmak için harika bir gün, öyle değil mi? <gasps> O gidiyor mu?
Aa, işte vakit geldi. Merhaba Darwin.
<gasps> Seni her gördüğümde daha da güzelleşiyorsun. Peki ama neden gidiyorsun?
Üzgünüm sevgilim ama Avrupa'nın bana ihtiyacı var.
O zaman beni de götür. Böyle bir aşk herkesin başına bir defa gelir. Onun kıymetini bilmeliyiz. Ona sahip çıkmalıyız. Tıpkı bir çiçek gibi. Tıpkı bir... bir... Aa, patates gibi.
Patates gibi.
Sen gerçek bir şairsin ve birbirimizi bir daha hiç görmeyecek olsak bile ben seni bütün kalbim ve iç organlarımla sonsuza kadar seveceğim.
Herkes binsin.
Ee, benim gitmem gerek, otobüs kalkıyor. Hoşça kal.
Ee, aa, o bir melek.
Ah, güneşe bakın.
Sola git, sola git, sola git. Sola git, sola, sola. Sola git. Oh. Hayır! Neden? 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 Neden?